Bak.
Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle süper kahraman videosundayız. Yok ki bir şey. Ben videodayım. Seni çekiyorum şu an.
Lan kaç.
Şaka yaptım.
Bizi kardeş gibi sanmayın. Biz kardeş değiliz.
Ama öz kardeşim. Öz demek gerçek kardeşim değil demek. Anladın? Sahte kardeş. Öz kardeşim aslında o benim sayılır. Öz kardeşim gibidir.
Ama dövüyorum seni ama.
Öz kardeşim gibisindir. Kerem onu koy bir yere gel. Videoya.
Abi
Benim abimin bak bacakları kıllı. <laughs> Niye?
videoyu kapat. Ben çekeceğim.
Hayır, ben az öncekini çekemedim. Annem seslendi ya, o yüzden çekemedim ben. Arkadaşlar oyunu oynamak istiyorsanız oyunun adı Zombie Noob Simulator. Ay öyle değildi, bir dakika. Kerem biliyordu, unuttum ben.
Ben yaparım.
Kerem bu sen misin? Sen misin? Yiyeceğim sizi. Allah Allah nam nam nam. Nam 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 nam. Ya ben nasıl bir vampirim? Kan içemiyorum. Süt içemiyorum. Süt içeyim bari. Aa, güneşte dur bak, benim canımı acıtıyor, eririm. Güneşte durunca ben eririm. <laughs> Güneşte durmamam lazım. Beni
Birazdan da Tayfun çekeriz.
kimsenin vampir olarak görmemesi lazım. Vampir olarak gözükürsem yanarım arkadaşlar. Çünkü bazı polisler var arkamdakiler polis olabilir. Ben bunu yerim. Gel buraya. Seni yiyeyim ben. Yemiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yemezler kardeşim diyor bize. Hayırdır lan sen diyor.
Çınar gel kapışalım ortaya.
Neredesin?
Ortaya geliyorum ben.
Ama kıllı bacak.
Lan benim canım gidiyor.
Benim de gidiyor, benim bir canım.
Gel bu ortaya gel.
Abi kesti beni adamın tek.
Ben senden daha güçlüyüm.
Benden daha güçlüsün. Vampire dönüş, alttakine basıp. O değil diğeri. En alttakine. Ya diğerine. Şuna bas.
Al.
Bu ne? Karı Kerem.
Ya bak.
Kız yapma kendini.
Bak Çınar bak. Çınar bak şimdi. Ben bu kadar aldım bak.
Ben neredesin? Ben beyaz yerdeyim, zıplıyorum. Ben beyaz yerde zıplıyorum.
Bak buyum ben.
Yanıma gel.
Ben gördüm seni.
Bu musun? Bekle azıcık vurayım, benim canım daha az.
Sen öldürdün beni.
Bekle yine kapışalım gel.
Ben vampir olacağım.
Tamam, vampirsiz dövüşelim. Ama ben vampir olacağım.
Tamam, ben vampirsiz daha iyiyimdir. Daha havalı gözüküyorum bir de. Geldim. Neredesin?
Kerem bir dakika dur.
Buradayım. Arkamdaki.
Mide alacağım ben azıcık gelir. Gel yanıma.
Bu yerine bassana, bu yerine.
Bastım. Alıyorum zaten mide.
Nereye gidiyorsun Çınar?
Bekle dur, ben bir dönüşeyim. Bir dakika. Bir dakika. Uzaktan bir kendimi görmek istiyorum. Bekle. Oğlum benim şeklim değişmiş. Bir dakika. Uzaklaş bir. Yoksa her an kesebilirim seni yanlışlıkla. Ya niye vuruyor? Daha vurmayacağım.
Tek attım.
Sen bir şey almışsın.
Ben vampirlere tek atarım. Hop. Gel gel gel.
Neredesin? Yanıma gel.
Ortaya geliyorum ben.
Ben şu daire çiçeklerin oradayım, daire. Hani az önce sulu yer vardı ya, oradayım.
Sen geldim.
Dur bekle, dur bekle bir dakika.
Tek atarım bak. Bence sataşma.
Bir dakika, bir şeylerimize bakacağım. Ya Kerem bir şeye bakıyorum, bir dur. Bir dakika. Bir şey kasıyorum, bir dur. Ya vurma bir.
Tamam, videoda mısın?
Evet.
Evet tamam. Ben bununla sana tek atarım. Gel.
Bir dakika dur bir. Hangisi?
Lan bu adam beni kesiyor.
Gel bir yanıma. Oğlum sen bir de zombi dönüştün lan kestim.
Zombi en iyisi.
Aa, ben zombi olmuşum. Hayır, o adam zombi değildi. Seni zombi yaptı. Sen misin? Dur bir. Bekle bir, seni görmem lazım. Ama benim canım full. Ay full. Full mu lan benim canım? Göster bakayım orada. Bir dakika. Bir şeye bakmadın ki zaten. Tamam.
Ya ortaya gel.
Şimdi sen vampir ol, ben olmayacağım.
Ya ben olmayacağım. Ben böyle iyiyim.
Tamam hadi. Dur bir dakika, durdum yanlışlıkla. Bekle, benimki sıkmıyor. Bekle ben bir şuna dönüşeyim. Bekle ya, niye vuruyor? Benimki vurmuyor.
He.
Ortaya geliyorum.
Şu adamı keselim bari.
Kerem, seni kesen adam var ya. Onu kestim ananı.
Küfür etme.
Kestim mi? Kestim vallahi. Arkadaşlar yanlışlıkla küfür ettim. Bekle bir dakika. Gel bir. Vuruyor mu deneyeceğim. Gel buraya.
Dur.
Sen şimdi Allah belanı. Kaç kaç kaç. Sen de deneyim. Oha da öldüm.
I see you.
Nerede o nine? Nerede bu nine? Nine nine nerede? Nerede? Nine nine. Kerem yukarıdan boya basıp yapsana. Nine nine nerede? Nerede? Nine nerede? Nerede? Arkadaşlar videoyu birkaç saniye sonra bitireceğim. Daha var bitmesine. Biraz benim Kerem'i dövebileyim. Veya şu adamı süper kahramana geçtiğim an. <coughs> Dediğim gibi hasta olabilirim ben. <coughs> Hasta gibiyim arkadaşlar. Ama tam olarak hasta değilim. Bekle. Dönüş. Dönüştüm. Şu level'ı bırak. Ops.
Oyunda tek sıkıntı var. Can azalması.
Değil mi Çınar?
Aynen. Kerem sen benim aldığım yerlere çık bakayım.
Dur güzel bir şey alıp geleceğim sana.
Kerem bak. Adana top serap sana ya çıkılırsan verir sana. Bu işler öyle olmuyor usta. Ben 17 bindim. Sen daha 2000 kalmışsın.
Göster.
Bak. <laughs> Senden sonra başlarım, seni geçtim lan. <coughs>
Senden daha fazla. Adana, Adana, markası patriarkın.
Kaçsın? Kaçsın?
Adana, Adana, markası patriarkın.
Tam ne yapayım?
Kaplama.
Ama 0 level.
Bak. <laughs> Bok sıfır level. Çınar çalışmaya çalışıyor.
<coughs>
Roboto zombi çok güzel. Lan öldü.
Kim?
Ha?
Kerem, benim olduğum yere gel çabuk. Doğduğumuz ortaya. Ortaya benim yanıma.
Zombi yeri kaç.
Ne zombi yeri?
Zombi yeri vardı.
Gel oraya.
Zehirlediler beni. Gel Çınar, ortasından geliyorum ben 5 dakika. Olur mu?
Zombi yerine mi? Zombi yerine mi?
Ortada.
Ortadan. Kes. Bekle. Bir dakika Kerem.
Ya adam dalıyor.
Kim kesti beni?
Ben değil.
Senin kaç liran var?
4.
Bir dakika.
Senin kaç?
Ben de kız oldum.
Uf, çok korkunç kız oldum.
Oo, benimkinin aynısını almışsın sen. Ben senden daha level önde gidiyorum. Bakayım. Bak. Senden daha önce aldım bu kızı. Kerem.
Sen görürsün, ben bunların hepsini biriktireyim. Bütün şeyleri alayım.
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz. Bay bay. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.